İyi günler. Başkent Üniversitesi Akademik Değerlendirme Koordinatörlüğü bünyesinde yürüttüğümüz strateji sohbetlerine hoş geldiniz. Bu videoda cevaplandırmak istediğimiz soru stratejik amaçlar, stratejik alanlar, strateji ve hedefler nelerdir? Bunların Başkent Üniversitesi açısından anlamı nedir? Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Daha önceki videolarda konuştuğumuz şekliyle misyonumuzdaki hedeflere ulaşmak, misyonumuzu gerçekleştirmek üzere o yolda ilerlemek bizim için stratejiydi. Bu yol Başkent Üniversitesi açısından 3 patikadan oluşuyor. Biz her bir patikaya stratejik alan diyoruz. Bu alanlardan ilki bilimsel üretime ilişkin faaliyetleri barındırıyor. Bilimsel üretime ilişkin stratejik alanımızda amacımız nitelikli araştırmalarla etkili yayınlar yapmak. Mottomuz bilim bizde toplanır, bizden yayılır. Ve odağımız lisansüstü çalışmalar. Bu alanda, stratejik alanımızda 6 tane hedefimiz var. Bunlar personel niteliğini yüksek tutmak, disiplinler arası çalışmaları yaygınlaştırmak, yaratıcılığı ve yenilikçiliği özendirmek, bilimsel üretimi özendirecek ve destekleyecek altyapıyı en üst düzeye çıkartmak, ana dilimizde bilimsel yayın yapmak ve Türkçenin bilim dili olarak zenginleşmesi için katkıda bulunmak, uluslararası indekslere girebilecek dergiler yayınlamak. Dolayısıyla bu hedeflerimize yönelik her türlü eylem bizi amacımız olan nitelikli araştırmalarla etkili yayınlar yapmak konusunda besleyecektir. Sorgulayan, çözümleyen, bütünleştiren, iletişim kurabilen ve çağdaş teknolojiyi kavramış öğrenciler yetiştirmek, düşünce çeşitliliğine olanak veren yaratıcı ve yenilikçi bir öğretim ortamı oluşturmak, öğretim elemanı seçiminde niteliği önde tutmak, kendisini geliştiren etkin öğrenme ve öğretme becerisine sahip öğretim elemanlarıyla öğrencileri buluşturmaktır.